Nasıl görünüyorum?
Her zamanki gibi. Çok güzel görünüyorsunuz. Yalnız sizden çok rica edeceğim. Lütfen bu defa kaçmaya kalkışmadan evlenin de. Üçüncü defa bu gelinliği düzeltmek zorunda kalmayayım.
Merak etmeyin Şükran Hanım. Bu defa hayatımın aşkını buldum. Ondan kaçmam imkansız.
Çok sevindim sizin adınıza.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Kızımla 5 dakika yalnız konuşmama müsaade eder misiniz?
Tabii ki efendim, bizim de işimiz bitmişti zaten.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Aynı annene benzemişsin.
Benzemişim değil mi?
Hı hı.
Keşke o da hayatta olsaydı. Bu mutluluğumuzu görebilseydi.
Keşke kızım, keşke. Senden özür dilemek istiyorum kızım. Bugüne kadar seni çok üzdüm. Seni sevmediğim bir adamla zorla evlendirmek istedim. Hatta düğünden kaçtığın için seni öldürmek bile istedim.
Ben artık sana kızgın değilim baba. Eğer sen beni affettiysen ben de seni affettim. Bundan sonra sadece önüme bakmak istiyorum. Sadece mutlu olmak istiyorum.
Ben de bundan sonra sadece senin mutlu olmanı istiyorum. Güzel kızım benim. Sana bir şey soracağım kızım. Sen bu Maraz Ali'nin senin için en doğru adam olduğundan eminsin değil mi?
Eminim babacığım. Yani en azından kalbim öyle söylüyor.
Kalbin öyle söylüyor.
Bu çok güzel bir şey tabii de bazen insanın kalbiyle birlikte aklını da dinlemesi gerekir. Yani Maraz Ali'nin geçmişini sordurttum da birkaç kişiye. Bayağı enteresan bilgiler öğrendim.
Onların hepsi geçmişte kaldı babacığım. Ali öyle sandığınız gibi kötü, yaramaz, sürekli maraz çıkartan biri değil artık.
Hmm.
Benimle birlikte çok değişti Ali. Akıllandı, uslandı. Artık hiçbir delilik yapmıyor yani.